Karanlığımın örselenmiş ve tükenmiş kimliğinden yazıyorum. Merhaba çocuk. Kaldırım taşlarına bıraktığımız Esmer Ankara'nın yüzümüzü kavurduğu, dudaklarımızı çatlattığı, gözlerimizi doldurduğu ve birçok gidişin ardından yaşanan, ağlanan bir gecenin hapsinden yazıyorum. Merhaba arkadaş. Gidişinle mi başlayacaktı kalbimin yeniden kanaması ve özlemin beni böyle çırılçıplak bir yangının ortasında mı bırakacaktı? Öyle çok özledim ki çocuk. Bu kaçıncı sensiz gece saymadım, adını koymadım ve öylesine değiştim ki görsen hem kaçar hem ağlarsın. Ben bu ayrılığı anlamadım çocuk. Hala karanlık odamı aydınlatan bir elmanın yarısı sen, yarısı ben olan siyah beyaz bir hatıranın fotoğrafı başucumda. Cebimde burnunu sildiğin o 3 kuruşluk peçete, yakut misali yanıp duruyor kalbimin üstünde. Ve ben kalemi kağıdı elinde hasrete pervane. Senin de dediğin gibi yaramaz bir şairim yine. Dizlerine başımı koymayı, başını dizlerime koymanı özledim. Öyle çok özledim ki özlemden öte. Aslını sorarsan kalbini kırmak değil, incitmek seni asla. Yemin ederim, niyetim ağlatmak değil. Bütün sözlerim çıkmazlara sokan yokluğuna, bu karanlık odanın içine bırakan hatıralarına ve dahası bir kere sesini duyamayışımadır. Öfke değil, nefret değil, benimkisi hüzün sadece sevdiğim. Sigaramın katranında boğuluyorum. Senden bana arta kalan o mum yarasına dudaklarımı gömüyorum. Sonra acı içinde geceye sönüyorum. Yoksun ya, gelmiyorsun ya, uzaksın ya, yokluğunun ağır bedeli darbedir. Gidişinle açılan büyük çukur devrimdir kalbimde.
Seni söylerim Ankara gecelerine. Saat 12'ye 5 var. İdamımı vermişim, asmışım kendimi yalnızlığına. Az sonra kapım çalınacak ve son arzun diyecek Azrail. Bir yudum sen diyeceğim. Nereden bileceksin sevdiceğim? Gelmezsen öleceğim. Şimdi kırık ezgiler yankılanır odamda. Hatta malum olur kalbimin ölüm marşları. Bir sensizlik olur, sallanır başım. Yakar seni de sallanışım. O batasıca İstanbul'da. Adı diyorum, adı batasıca İstanbul'da. Ölesim tek geçmiş birkaç satırda. Gel de bitsin diyeceğim. Yoksun be sevdiceğim. Şimdi ağlarım, dokunsan kanarım. Şimdi nasılsın desen volkan olur, patlarım. Sorma, ne haldeyim, neredeyim, ben kimim? Kimliğimi tarif eden, yüzümü gösteren o kahrolasıca yüzümü diyorum. Aynalardan uzağım sevdiğim. Karanlığın içine ince yaram düştü. Sen yoktun, her yan kırmızıya döndü. Görmezdin, göremezdin, bilmezdin. Herkes gitti o rutubetli odamda. Kafam cigara dumanı içerisinde. İçime sensizliği sindirmeye çalışıyorum. Ve biliyorsun, bunu yapamayacağımı bile bile seni içimden silip atmaya çalışıyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Hoşça kal iki gözüm. Saat 12.
Sensiz olmaz demiştin, gittin külde ateştim. Halim kötü bilesin, kalbi kara güzelim.